Esma-i Hüsna. Hazırlayan Nur Kösem. Seslendiren Nisan Kumru.
Merhabalar sevgili dinleyenler. Bugünkü programımızda Esma-i Hüsna'dan her şeye şahit olan, tanıklığı mutlak ve sınırsız, eşsiz ve benzersiz olan anlamına gelen Eş-Şehid ismini tanımaya çalışacağız. Şahit kelimesinin mübalağalı şekli olan şehit kelimesi, kesin olarak bilen, bildiğini haber verme konusunda güvenilen kimse demektir. Allah'a nispet edildiğinde, kendisinden hiçbir şey saklanamayan, her şeyi gören, bilen, hiçbir şey ilminden gizli kalmayan, bütün sırlara vakıf olan, her yerde hazır ve nazır olan manalarına gelir. Şehit kelimesi, çoğul hali şüheda ile birlikte Kur'an'da otuz beş yerde geçmiş, on sekiz ayette ise şehit biçiminde Allah'a nispet edilerek kullanılmıştır. Bunun yanı sıra on ayette yer alan Alimül gaybi ve şehade ibaresi de dolaylı şekilde şehit isminin manasını pekiştirmektedir. Ayrıca Hazreti Peygamber'in veda haccında irad ettiği hutbenin sonlarında Allah'ım emirlerini tebliğ ettim, şahit ol, sen şahit ol anlamındaki sözleriyle Allah'a nispet edilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala bazı yaratılmışlar üzerine yemin etmektedir ki, bu yeminler esasen şahitlikle ilgilidir. Böylelikle Allah, üzerine yemin ettiği o varlıkların ahirette şahit olacağını ve dile gelip her şeyi anlatacağını haber vermektedir. Bu sayede hesap gününde kimse şehit olan Allah'a yalan şahitlik yapamayacaktır. İşte Allah'ın şehit olması demek, her şeye şahit olması demektir. Allah insana şah damarından daha yakın olduğu için, görünen görünmeyen, açık gizli, maddi manevi her şeye, organların, kalbin ve aklın eylemlerine şahittir. Bu durumda insan, kendisine bu kadar yakın olan Allah'tan hiçbir şey saklayamaz, kaçıramaz. Bununla beraber şahitlik, yaratan ve yaratılanın buluştuğu ortak eylemdir. Çünkü başta insan olmak üzere her şey Allah'ın varlığına şahittir. Allah, yeri ve göğü, burada bulunan canlı cansız her şeyi ve bazı melekleri insana şahit kılmıştır. Dolayısıyla insan hem zatına kulluk ettiği Allah'a karşı şahittir, hem kendi emrine musahhar kılınan eşyaya ve tabiata şahittir.
Zira insan bu aleme sahip olmak için değil, şahit olmak için gelmiştir ki, onun var olması, yaşaması, yaratılan her şeye şahit olmasıdır. Örneğin insanın el, ayak, göz, kulak gibi maddi, irade, akıl, vicdan gibi manevi organları hem kendi kendilerine şahittir, hem ait oldukları insana şahittir, hem de Allah'a şahittir. Öyleyse şehit isminin en büyük tecellisi insandır ve insan kelime-i tevhidle Allah'a şahit olduğunu dile getirir. Bu bağlamda peygamberler de Allah'ın bir olduğunu anlatmak ve ümmetlerine örnek olmak için gönderilmişlerdir. Zaten Kur'an-ı Kerim'e göre şehit olmak, şahit olmak ve şahit olunmaktır ve şahit olunmakta örnek olmaktır. İnsanın üzerinde söz hakkı olan değerlerini imanına şahit kılmaktır. Eğer mümin imanıyla hakikat yolunda örnek teşkil edecek şekilde yürürse, şehit olur. Ancak geniş kapsamlı şehit kelimesi, Kur'an'ın tarif ettiği bu anlamdan kayarak daha dar bir alana hasredilmiş ve sadece Allah yolunda savaşıp öldürülenlere tahsis edilen bir unvan haline almıştır. Aslında Allah yolunda savaşıp öldürülenler, Kur'an-ı Kerim'de pek çok ayette tekrar edilmiştir. Fakat bu ayetlerde şehit kelimesi ve türevleri zikredilmemektedir. Kaldı ki bu ayetler Allah yolunda savaşıp öldürülenlerin Allah davası uğruna öldüklerinden söz etmektedir. Kısacası vahye göre şehit olmakla ölmek arasında zorunlu bir bağlantı yoktur. Şehit olmakla yaşamak arasında zorunlu bir bağlantı vardır. Allah yolunda yaşayanlar Allah yolunda ölürler. Elbette böyleleri vahyin şehadetiyle şehittirler. Onlar canını ve kanını imanlarına şahit kılmışlardır. Fakat onları şehit kılan, sırf ölmeleri değil, Allah yolunda olmalarıdır. Ey Rabbimiz! Bizi hayatını imanına şahit kılanlardan eyle ve bizi örnek bir hayat yaşayarak şehitliği hak etmiş bahtiyarlar arasına kat. Sevgili dinleyicilerimiz, bugünkü programımızda Esma-i Hüsna'dan her şeye şahit olan, tanıklığı mutlak ve sınırsız, eşsiz ve benzersiz olan anlamına gelen Eş-Şehid ismini tanımaya çalıştık. Bir başka isimde buluşuncaya dek esen kalınız.
Esma-i Hüsna. Hazırlayan Nur Kösem. Seslendiren Nisan Kumru.